Hello. yedinci sınıf altıncı ünite Celebrations konu anlatımıyla bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle bu ünitede neler öğreneceğiz? Kutlamalar ve partiler hakkında konuşmayı, bu eğlenceli bir ünite, önerilerde bulunmayı, ihtiyaç ve miktarları ifade etmeyi, etkinlikleri adım adım planlamayı, işte first, then, finally şeklinde, teklifleri kibarca kabul etmeyi veya reddetmeyi, davetiye kartı yazmayı öğreneceğiz. Kelimelerle başlıyoruz yine. Bilmeniz gereken bazı kelimeler. Guest list, davetli listesi. Costume, kostüm. Invitation card, davetiye kartı. Cookie, kurabiye. Birthday party, doğum günü partisi. Fancy dress party, kostüm partisi. Graduation party, mezuniyet partisi. Barbecue party, mangal partisi. Wedding party, düğün. Host, ev sahibi. Guest, misafir. Invite, davet etmek. Beverage, içecek. Candle, mum. Party hat, parti şapkası. Gift, present, hediye. Fancy, süslü, gösterişli. Balloon, balon. Arrange, ayarlamak, düzenlemek. Bu önemli, çok önemli kelimelerden bir tanesi. Decorate, süslemek. Wrap, paketlemek. Refuse, reddetmek. Accept, kabul etmek. Celebrate, kutlamak. Evet, şimdi making suggestions, öneride bulunma. Öneride bulunmayı nasıl yapıyoruz? Would you like kalıbını kullanabiliyoruz. Would you like some cake? Would you like some chocolate? Would you like to dance? Would you like to join us? Şimdi burada size bahsetmek istediğim bir şey var. Would you like'tan sonra eğer isim gelecekse direkt ismi yapıştırıyorsunuz. Would you like some cake? Would you like some chocolate? Biraz pasta ister misin? Biraz çikolata ister misin? Ama sonrasında fiil gelecekse, yani bir iş, oluş, hareket bildiren bir şey gelecekse o zaman araya to koymak zorundayız. Would you like to dance? Would you like to join us? Okay? Bir de let's ile öneride bulunabilirsiniz. Let's organize a party. Hadi parti organize edelim. Let's buy some balloons. Hadi balon satın alalım. Let's invite our friends. Hadi arkadaşlarımızı davet edelim. Let's'tan sonra direkt fiil gelecek. Ne yapmak istiyorsanız. Let's go to a restaurant. Hadi restorana gidelim. Tamam mı? Bir diğer ifade shall we, yapalım mı demek. Shall we start the party? Partiye başlayalım mı? Shall we sing a song? Şarkı söyleyelim mi? Shall we decorate the room? Odayı dekore edelim mi? Odayı süsleyelim mi? Yine shall we'den sonra fiil direkt gelecek. Okay, shall we start? Bakın fiilin kendisi geldi. Hiç ek falan almadı.
Bir diğer ifade why don't we? Neden yapmıyoruz? Why don't we have a surprise party? Neden sürpriz bir parti yapmıyoruz? Why don't we make a cake? Neden bir kek yapmıyoruz? Yine why don't we'den sonra da aynı let's'teki gibi ya da shall we'deki gibi direkt fiil gelecek. Why don't we? Sonrasında bakın have. Direkt fiil geldi. Why don't we make? Direkt fiil geldi. Öneride bulunurken kullanabileceğimiz bir diğer ifade how about. How about'tan sonra fiile bu sefer ing gelecek arkadaşlar. How about having pizza? Pizza yemeye ne dersin? How about inviting Tom? Tom'u davet etmeye ne dersin? Bir diyaloğa bakalım. Let's organize a birthday party for Sarah. Hadi Sarah için bir doğum günü partisi organize edelim. That's a great idea. Bu harika bir fikir. Shall we invite all our classmates? Bütün sınıf arkadaşlarımızı davet edelim mi? Yes. How about having it at my house? Benim evimde yapmaya ne dersin? Sure. Tabii ki. Burada şimdi let's kullandık bakın. Let's organize a birthday party for Sarah. Let's ile bir öneride bulunduk. Shall we ile bir öneride bulunduk. How about'la bir öneride bulunduk. Let's'ten sonra fiil direkt geldi. Shall we'den sonra fiil direkt geldi ama how about'tan sonra fiile ing geldi. Karşı taraf bunu kabul ederken that's a great idea ve sure kullandı. Harika bir fikir. Sure tabii ki. Bir diğer diyalog. Would you like to come to my birthday party? Doğum günü partime gelmek ister misin? Sure, that sounds fun. Can you bring some snacks? Biraz atıştırmalık getirebilir misin? Of course, tabii ki. I can bring some chips and cookies. Biraz cips ve kurabiye getirebilirim. Great, see you on Saturday. Harika. Cumartesi günü görüşürüz. Bakın burada da öneriyi would you like'la yaptı. Would you like'tan sonra to kullandı. Neden? Çünkü fiil var sonrasında. Fiilin kendisi geldi. Kabul ederken sure, that sounds fun. Tabii kulağa harika geliyor dedi. Sonrasında bir istekte bulundu. Can you bring some snacks? Karşı taraf kabul ederken ne dedi? Of course dedi. Bir şey kabul edeceksiniz. Bunları kullanabilirsiniz. Yes please. Bu size bir yiyecek içecek önerildi. İşte would you like to have some cake dediler mesela. Yes please diyebilirsiniz. Okay, let's play. Okay, let's go. Artık ne yapacaksanız tamam hadi yapalım anlamında. Yine bir öneride bulundu size. Oyun oynayalım mı diye. Siz dediniz ki okay, let's play. I would be happy to. Mutlu olurum. It sounds great. Kulağa harika geliyor. Thanks for inviting. Davet için teşekkürler. That's a great idea. Harika bir fikir. I'd love to. Çok isterim. Sure, that sounds fun. Tabii, kulağa eğlenceli geliyor. Reddedeceksiniz. Reddetme durumunda neler kullanıyoruz? No, thanks, I'm full. Burada şöyle bir şey var. Hayır, teşekkürler, tokum. Biri size bir yiyecek önerisinde bulundu. Hayır, teşekkürler, tokum demek istiyorsunuz. O zaman no, thanks, I'm full diyebilirsiniz. I'm afraid I can't. Korkarım ki yapamam. Sorry, I'm really busy. Üzgünüm, gerçekten meşgulüm.
Unfortunately I can't. Maalesef yapamam. Thanks but I can't. Teşekkürler ama yapamam. I'm sorry but. Üzgünüm ama artık ne diyecekseniz burada bahaneniz neyse, mazeretiniz neyse. That sounds nice but. Kulağa hoş geliyor ama burada da yine mazeretimiz geliyor. I would like to but hmm, isterim ama sonrasında bahaneniz geliyor. Bu şekilde de reddedebilirsiniz. Choose the correct suggestion. Doğru öneriyi seç diyor. Have a party this weekend. Şıklardan hangisi olur? Şimdi have a party this weekend. Bu hafta sonu parti yapalım mı diyecek. Belli ki yapmak ister misin, yapmaya ne dersin diyecek. Şimdi şıklara bakıyorum. How about'tan sonra bir kere fiil ing gelir. How about having a party this weekend demesi lazımdı. Bu gitti. Shall we have a party this weekend? Bu olur. Buraya shall we yazabiliriz. Bu hafta sonu bir parti yapalım mı diyor. Would you like'tan sonra eğer fiil gelecekse buraya bir de to gelmesi gerekiyordu. To gelmediği için bu da olmaz. Doğru seçenek B olacak. Hemen ikiye bakalım. Some ice cream. Biraz dondurma. Biraz dondurma ister misin diyecek. Hangisiyle diyebilir bunu? B şıkkıyla diyebilir. Would you like some ice cream? Biraz dondurma ister misin? Okay. Let's hadiydi. Why don't we? Neden yapmıyoruzdu? Bunlar biraz dondurmayla olmaz. Biraz dondurma ister misin? Okay. Üçüncü soruya bakalım. Inviting. Bakın ing var. Ing varsa ne olacak? Direkt how about olacak. How about? How about inviting Sarah to the party? Sarah'yı partiye davet etmeye ne dersin? Would you like olmaz, ister misin? Bundan sonra to gelir bir kere zaten. Sonrasında da invite olmak zorundaydı. Inviting olmaz. Let's'ten sonra da yine fiilin kendisi gelir. Ing falan almaz. Yani ne olabilirdi? Let's invite Sarah to the party olabilirdi. Hadi Sarah'yı partiye davet edelim. Ya da would you like to invite Sarah to the party olabilirdi. Sarah'yı partiye davet etmek ister misin? Olabilirdi. Ama burada ing var. Ing olduğu için de gelmek zorunda. How about gelmek zorunda. Şimdi de miktar ifade etme ve ihtiyaçlarımızı ifade etme, bunlara bakacağız. Miktarla ilgili güzel bir konu anlatımı yapmak zorundayım. Çünkü bu ünitenin önemli konusu bu yani. Some birkaç demek arkadaşlar. Önce kelimelere bakacağız. A lot of çok, bir sürü. Many birçok. A few birkaç. A little biraz. One or two bir ya da iki tane demek. Şimdi bunların hepsini bol bol örneklendireceğiz. Hiç merak etmeyin. İngilizce'de sayılabilen ve sayılamayan isimler vardır. Bu şekilde isimler ikiye ayrılır. Bir kısmını sayabiliriz, bir kısmını sayamayız. Sayabildiğimiz isimler, hani bir, iki, üç, dört, beş diye sayabiliyorsun, tamam mı? Apple, elma, elmaları sayabilirsin. Balloon, balonlar, işte guest, misafir, chair, candle, sandalye, mum. Bunları sayabiliyoruz bir, iki, üç, dört diye. Sayamadığımız isimler neler peki? Süt.
Sütü sayamıyoruz. Sütü saymak istediğimizde şişeyle sayabiliyoruz ya da bardakla sayabiliyoruz. Bir şişe süt diyebiliyoruz ya da işte bir bardak süt diyebiliyoruz. Bir kilo süt diyebiliyoruz ama sütün kendisini sayamıyoruz. Yani oradaki damlaları sayamıyorsunuz gibi düşünün. Juice, meyve suyu, water, su, rice, pirinç, lemonade, limonata. Bunların hiçbirini sayamıyoruz ne yazık ki. Sayılabilen isimler, dediğim gibi sayılabiliyorlar. Tek tek sayabiliyoruz bunları. İşte sandwich, balloon, guest, apple. Sayılabilen isimleri a few, many, a lot of, any ve some'la birlikte kullanabiliyoruz. A few birkaç demekti. A few balloons dediğinizde birkaç balon demiş oluyoruz. Şimdi a few'u sadece sayılabilenlerle kullanıyoruz. Yani countable'larla kullanıyoruz. Uncountable'larla kullanamıyoruz. Tamam mı? Aynı şekilde many, many guests. Bakın sayılabilenlerle kullanabiliyorum. O yüzden many guests diyebiliyorum. Çok misafir. A lot of sandwiches. Birçok sandviç. Yine sayılabilenlerle kullanabiliyorum. Any, hiç. Bunu soru ve olumsuz cümlelerde sayılabilenlerle kullanabiliyoruz. Do we have any sandwiches? Hiç sandviçimiz var mı? We don't have any balloons. Hiç balonumuz yok. Some da aynı şekilde. Some da kullanabiliyoruz sayılabilenlerle beraber. Mesela some guests dediğinizde birkaç misafir. Örneklere bakalım şimdi. We have a few balloons. Birkaç tane balonumuz var. Birkaç tane balona sahibiz. There are many guests. Çok misafirimiz var. I need a lot of sandwiches for the party. Parti için birçok sandviçe ihtiyacım var. I have one or two ideas. Bir ya da iki fikrim var. I have many presents for you. Present, gift eş anlamlıydı. Hediye demekti. Senin için çok hediyem var diyoruz. Uncountable nouns, sayılamayan isimler. Bunları tek tek sayamayız. Listeyi vermiştim zaten. Water, lemonade, juice, milk, rice. Bunları sayamıyoruz arkadaşlar. Some kelimesini hem countable'larla hem uncountable'larla kullanabiliyorum. Countable'larla kullandığımda birkaç anlamındayken uncountable'larla kullandığımda biraz anlamında. Mesela some juice dediğinizde biraz meyve suyu. A little az demek. Bunu da yine uncountable'larla kullanabiliyoruz. Sayılamayan isimlerle. A little water, az bir su. A lot of, çok. A lot of lemonade, çok limonata. Yani a lot of'u da yine sayılabilenlerle ve sayılamayanlarla kullanabiliyoruz. Any, hiç, soru ve olumsuz cümlelerde kullanılabiliyor. Do we have any water? Hiç suyumuz var mı? We don't have any lemonade. Hiç limonatamız yok. Peki burada a little kullanabilirken sayılabilenlerde a few kullanabildik. Aynı zamanda sayılabilenlerde many vardı. Many sayılamayanlarda yok. Bunlar diğer ekipte. Burayı da bu şekilde öğreniyoruz. Peki bunlarla ilgili örneklere bakalım. I should buy some juice. Biraz meyve suyu satın almalıyım. We need a little water. Birazcık azıcık suya ihtiyacımız var.
They have a lot of lemonade. Onlar çok limonataya sahip. Do we have any milk? Hiç sütümüz var mı? We don't have any lemonade. Bizim hiç limonatamız yok. Evet, şimdi bir parti düzenleyeceksiniz. Bu parti için bir shopping liste bakalım. Alışveriş listesine bakalım. We need. Need ihtiyacı olmak demek arkadaşlar. Bir şeye ihtiyacınız olduğunda, özellikle işte parti için, bugünkü konumuz parti, bu ünitenin konusu. Need kullanmamız gerekiyor. We need many balloons. Çok fazla balona ihtiyacımız var. We need some flowers for decoration. Süsleme için birkaç çiçeğe ihtiyacımız var. We need a lot of food. Çok fazla yiyeceğe ihtiyacımız var. We need a lot of juice and water. Çok fazla meyve suyu ve suya ihtiyacımız var. We need a few games. Birkaç oyuna ihtiyacımız var. We need one big cake. Büyük bir pastaya ihtiyacımız var. Bakınız. We yani özne geldi. Sonrasında need ihtiyacı olmak. Sonrasında neye ihtiyacınız varsa onu söylüyorsunuz. Tamam mı?